Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, oradan semaya, yüce alemlere, ilahi huzura yükselecektir. İsra ve Miraç olarak ifade edilen bu ilahi ikram, bütün beşeri perdeler kaldırılarak idraklerin ötesinde ve tamamen ilahi ölçülerle gerçekleşen bir lütuftur. Beşeri manada mekan ve zaman kavramı ortadan kalkmış, milyarlarca insan ömrüne sığmayacak kadar uzun bir yolculuk ve sayısız müşahadeler, bir saniyeden daha az bir zaman içerisinde gerçekleşmiştir. İsra ve Miraç mucizesi, Kur'an-ı Kerim'de İsra ve Necm surelerinde anlatılmıştır. Kulunu bir gece Mescid-i Haram'dan kendisine bazı ayetlerimizi göstermek için etrafını mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah her türlü noksan sıfatlardan münezzehtir. Şüphesiz o her şeyi hakkıyla bilen, hakkıyla görendir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o gece Mescid-i Aksa'da bütün peygamberlere imam olup namaz kıldırdı. Ebu Hureyre'den radıyallahu an rivayet edildiğine göre İsra gecesi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme birinde şarap, diğerinde süt bulunan iki kase getirildi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle bir baktıktan sonra süt kasesini tercih etti. Bunun üzerine Cebrail aleyhisselam seni insanın yaratılış gayesine uygun olana yönlendiren Allah'a hamdolsun. Şayet içki dolu bardağı alsaydın, ümmetin sapıklığa düşerdi, dedi. İsa ve Miraç hadisesiyle İslam'ın fıtrat dini olduğu görülmüş, içi bozuk ve kalbi hasta kimselere semavat kapılarının açılmayacağı beyan olunmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Böylece bütün ümmetini temsil ediyor, ve onların fez menbaı oluyordu. Burada süt fıtratı, şarapsa dünyaya rağbeti temsil etmekteydi. İsra hadisesiyle Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götürülen Peygamber aleyhissalatu vesselama Miraç şerefi bahşolundu. Gerçekten Mescid-i Aksa'ya varan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Buradan Hazreti Cebrail'in rehberliğinde Sidretül Münteha'ya kadar yükseldi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadiseyi şöyle anlatıyor. Ben Kabe'nin hatim kısmında uykuyla uyanıklık arasındaydım. Yanıma merkepten büyük, katırdan küçük, beyaz bir hayvan getirildi. Bu Burak'tı. Ön ayağını gözünün gördüğü en son noktaya koyarak yol alıyordu. Ben onun üzerine bindirilmiştim. Böylece Cibril aleyhisselam beni götürdü. Dünya semasına kadar geldik. Orada kapının açılmasını istedi. Gelen kimdir denildi. Cibril dedi. Beraberindeki kim denildi. Muhammed aleyhisselatu vesselam dedi. Ona miraç daveti gönderildi mi? Denildi. Evet dedi. Hoş gelmişler. Bu geliş ne iyi geliştir denildi ve kapı açıldı. Kapıdan geçince orada Hz. Adem aleyhisselamı gördüm. Bu babanız Adem'dir. Ona selam ver denildi. Ben de selam verdim. Selamıma mukabele etti. Sonra bana Salih evlat hoş geldin Salih peygamber, hoş geldin dedi. Sonra Hz. Cebrail beni yükseltti ve ikinci semaya geldik. Burada Hz. Yahya ve Hz. İsa aleyhisselamla karşılaştım. Onlar teyze oğullarıydı. Sonra Cebrail beni üçüncü semaya çıkardı ve orada Hz. Yusuf aleyhisselamla karşılaştık. Dördüncü kat semada Hazreti İdris aleyhisselamla, beşinci kat semada Harun aleyhisselamla, altıncı kat semada ise Hazreti Musa aleyhisselamla karşılaştık. Salih kardeş, hoş geldin. Salih peygamber, hoş geldin dedi. Ben onu geçince ağladı. Ona niye ağlıyorsun denildi. Çünkü benden sonra bir delikanlı peygamber oldu onun ümmetinden cennete girecek olanlar, benim ümmetimden cennete girecek olanlardan daha çok dedi. Sonra Cebrail beni yedinci semaya çıkardı ve İbrahim aleyhisselamla karşılaştık. Cebrail aleyhisselam, bu baban İbrahim'dir, ona selam ver dedi. Ben selam verdim, o da selamıma mukabele etti. Sonra salih oğlum, hoş geldin. Salih peygamber, hoş geldin dedi. Daha sonra bana, ya Muhammed, ümmetine benden selam söyle ve onlara cennetin toprağının çok güzel, suyunun çok tatlı, arazisinin son derece geniş ve dümdüz olduğunu bildir. Söyle de cennete çok ağaç diksinler. Cennetin ağaçları ve velhamdülillahi ve la ilahe ve vallahu ekber demekten ibarettir dedi. Sonra Sidretül Münteha'ya çıkarıldı. Bunun meyveleri Yemen'in Hacer testileri gibi iriydi. Yaprakları da fil kulakları gibiydi. Cebrail aleyhisselam bana ''İşte bu Sidretül Münteha'dır dedi. Burada dört nehir vardı. İkisi batını nehir, ikisi zahiri nehir. Bunlar nedir ey Cibril diye sordum. Şu iki batını nehir, cennetin iki nehridir. Zahiri olanların biri Nil, diğeri de Fırat'tır dedi. Sidretül Münteha'da Cebrail aleyhisselam, Ey Allah'ın Resulü, buradan öteye yalnız gideceksin deyince, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Niçin ey Cibril diye sordu. O da Cenab-ı Hak bana buraya kadar çıkma izni vermiştir. Eğer buradan ileriye bir adım atarsam yanar kül olurum dedi. Artık bundan sonraki yolculuğa Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yalnız devam etti. Kendisine harikulade tecelliler lütfedildi. Cenab-ı Hakk'ın cemaliyle müşerref oldu. Bu yolculukta yaşananların layıkıyla ifadeye dökülmesi, hayal ötesi bir hakikati beşer idrakinin çerçevesine sığdırmaya çalışmak gibi zor bir keyfiyettir. Hakikati ve asıl mahiyeti Allah'la onun habibi arasında ebedi bir sır olarak kalan muhteşem tecelliler tamamen alemi gayb şartları dahilinde tahakkuk etmiştir. Bununla birlikte Allah'la onun yüce peygamberi arasındaki bu muhteşem esrar tecellisi, vahye muhatap olanlara Rabbin sonsuz kudret, azamet ve saltanatını sergilemektedir. Ayrıca Miraç hadisesi, Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin son olarak Taif'te maruz kaldığı zulümler neticesinde Kalbini dolduran hüznü, sürura tebdil etmek maksadı ilahisine de matuftur. Aslında zaman ve mekan kaydı dışında gerçekleşen bu ilahi tecellinin, insan müfekkiresi için tamamının kavranması imkansızdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bütün peygamberler hakkında vaki olan ilahi lütufları aşan müstesna bir ikramı ilahiyle Miraç'ta zatı uluhiyete mahsus, zamansız ve mekansız bir alemde Muhammed Mustafa ile Rabbinin araları iki yay arası kadar ya da daha yakın oldu diye bilinen bir tecelliye muhatap olmuştur. Efendimizin Cenabı Hakla olan buradaki konuşması bütün müminlerin miracı olan namazlarında okudukları tahiyyatın sözlerinden oluşmaktadır. Miraç'ta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sayılamayacak kadar çok ayetler görmüştür. Nitekim bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyururlar. O gece göğe yükseltildim. Öyle bir makama çıktım ki orada kalemlerin gıcırtılarını duyuyordum. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir makam ve seviyeye çıkarıldı ki Orada kainatın mukadderatını yazan kalemlerin seslerini işitiyor, idrak ötesi hakikatlere muttali oluyordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Hz. Cibril'in refakatinde kendisine cennet ve cehennem gösterilmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, Miraç hadisesi sonunda şu üç şey verildi. 50 vakit namaz sevabına denk, 5 vakit namaz verildi. Bakara suresinin son iki ayeti verildi. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinden olup da Allah'a şirk koşmayanların büyük günahları bağışlandı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye dönmek üzere Beytül Makdis mescidinin kapısına bağladığı Burak atına binip tekrar Mekke'ye döndü. Miraç'ta yaşadıklarını anlattığında Mekkeli müşrikler ondan delil istediler. Efendimiz Aleyhisselam'ın yolda gördüğü kafileden, Kudüs'ten, Mescid-i Aksa'dan haber vermesine ve onların da bunları tasdik etmesine rağmen müşrikler yine de iman etmediler. Kalkıp durumu Hz. Ebu Bekir radıyallahu anh'a haber verip onunla alay etmek istediler. Hz. Ebu Bekir radıyallahu anh eğer bu sözleri o söylediyse şüphesiz doğrudur diyerek hemen tasdik etti ve bundan sonra Hz. Ebu Bekir radıyallahu an Sıddık ünvanını aldı. Müzik Ey bizleri varlığa erdiren, var olmadaki sonsuz zevki gönüllerimize duyuran güzeller güzeli Rabbimiz. Sana sonsuz hamdü senalar olsun. Kainatın iftihar tablosu Peygamber Efendimiz'e sonsuz salatü selam olsun. Gufranla ufkumuzda tüllenen şu mübarek gecede bir kere daha dergahı ilahinin önünde el açıp yalvarıyoruz. Ya ilahe lalimi, bize verdiğin isteme duygusu ve istenenleri vereceğin inancıyla kapına dayanıyor. Şu mübarek gecede bir kere daha halimizi arz etmek istiyoruz. Halimiz sana aya. Beklediğimiz asırlardan biri bizi kıvrım kıvrım kıvrandıran dertlerimize derman. icabet buyur. Ey rahim Rahman. Ümmeti Muhammed perişan, derbeder ve ızdırap içinde. Bütün dileklerimizi kabul buyur ve bunları kabulünü vicdanlarımıza duyur. Aç ve yalnızlıkla tir tir titreyen kalplerimizi iman ve itminanla doyur. Amin.